Selam, ben hocanız. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Hadi başlayalım. Pochinki'ye atladık. Evet, Pochinki'ye iniş yapıyoruz. Orada adam çoktur diye düşünüyorum. O yüzden Pochinki'ye iniş yapmaya karar verdim. Bu arada ilk defa P U B G Mobile oynuyorum. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Sadece birkaç kere videosunu izlemiştim zamanında. Evet, devam ediyoruz. Şimdi eve gireceğiz. Bir şeyler toplayacağız. Yani silah falan. A K kırk yedi çıksa güzel olabilir. M dört yüz on altı çıksa güzel olabilir. Uzi çıksa güzel olabilir diye düşünüyorum. Ayrıca kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tekrardan bir hatırlatma yapayım dedim. Evet, toplamalarımızı yapıyoruz. Şuradan çantamızı mantımızı aldık. Evet, loot yapıyoruz. Daha doğru olur. Daha doğru bir kelime olur diye düşünüyorum. Evet, eve giriyoruz. Evet, toplayalım şuradan şunları. Tamam, buradan ilk yardım kiti de bulduk. Kit bulmamız güzel oldu. Canımız hazırsa kullanırız. Hedef on kill almak istiyorum ilk maçımızdan da. Güzel olabileceğini düşünüyorum. Tekrardan bir hatırlatma olsun diye söyleyeyim dedim. Evet, devam ediyoruz. Şuradaki eve girdik bakalım. Evet, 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 evet. Bakalım. Çok güzel şeyler bulamadık. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Daha iyi şeyler bulabilirdik diye düşünüyorum. Umarım bulabiliriz. Evet. Evet, bakalım buradan bunu aldık. Devam ediyoruz. Buradan bunu aldık. Tamam, atlayalım şuradan. Yandaki evlere de bakalım. Şuradan şuradan girdik eve. Evet. Buraya girilmiş mi anlayamadım ama girilmemiştir umarım diye düşünüyorum. Ve yukarı katı çıkalım bir yerde. Bakalım neler varmış. Bu arada ayak sesleri geldi. Dışarı çıkalım bence. Ayak seslerinin olduğu yöne gitsek güzel olabilir. Evet, bakalım. Adam nerede? Neyse, ses gitti. Yukarı çıkabiliriz artık. Yukarıda değildir umarım adam. Ki zaten aşağıdaydı büyük ihtimalle. Evet. Red zone olması lazım. Red zone'da da kaldık. Uzi bulduk. Güzel. Mükemmel bir haber. Uzi'yi severim bu arada. Yakından Uzi'yi, uzaktan e, M dört yüz on altı diye düşünüyorum. Sizin favori silahlarınız hangisi, yorumlara bekliyorum da düşmanı gördüm. Evet, düşmanı gördüm, düşmanı gördüm. De düşman nereye gitti? Evet, adamı göremiyorum şu an. Düşmanımızı göremiyorum. Aşağı atladık. Evet, düşmana doğru ilerliyorum. Düşmana doğru ilerliyorum. Evet, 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 evet. Yukarı doğru çıktık. Düşman ki takım arkadaşımız öldürmüş. Tamam, bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Loot'una bakalım. Mermileri aldık. Mermiler lazımdı. Bir de dört yüz on altı, M dört yüz on altıyı aldık. Evet. Tamam, güzel oldu. Devam edelim arkadaşlar. Şuradan biri daha sıkıyor. Oradan onu şurada yerde, yerde de bize sıkıyor. Tamam, bayılttık. Öldürdük mü de güzel oldu. Asistimiz olmadı mı? Oldu. Tamam, şuradan atlayalım. Gidelim gidelim alalım şuradan. Alacak yani lootumuzda bir şey lazım. Adam gördük, adam gördük, hemen şuradan bayılttık. Tamam. Bir kill de bizden olsun mu? Olsun tabii ki. Loot'una bakalım. Takım arkadaşımız baktı ama umarım bize de bir şey kalmıştır artık. Evet, güzel şeyler bulduğumuzu düşünüyorum.
Güzel bir loot oldu. Şuradan mermimizi dolduralım derken düşman geldi. Düşman geldi. Ee, onu da keselim hemen. Tamam. Bu da bizim işimiz. P U B G Mobile böyle oynanır mı diyorum. Evet, bence böyle oynanır diyorum. Yorumlara nasıl oynamışım bekliyorum. Devam etsin mi serimiz? P U B G Mobile ikinci bölüm, üçüncü bölüm gibi. Serimizin devam serileri gelsin mi? Veya V S videoları gelsin mi? Kapışma videoları. Yorumlara bekliyorum. Ayrıca abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Devam edelim. Şurada bir loot daha bulduk. Buna da bir bakalım. Yani güzel. Eğlenceli bir oyun. Grafik anlamında da güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Genelde ben bilirsiniz FIFA Mobile oynarım. Ama bu oyunda güzelmiş. P U B G Mobile'de sevdim sayılabilir. Şuradan enerji içeceklerini değiştik ve devam ediyoruz. Evet, düşmanı gördüm. İki kişiler. Şuradan birini bayılttık. Devam ediyoruz, evet. Ee, diğerine de bayıltmaya giderken şuradan birini daha bayılttık. Evet. Devam ediyoruz. Şuradan bombamızı alalım. Diyecektim de bombayı alamadık. Şurada adam var, şurada adam var, şurada adam bayılttık. Tamam. Bombayı şimdi alabiliriz. Daha mantıklı olur. Bombamız varsa tabii. Var mı? Var. Tamam, bombayı bekleyelim biraz. Tamam, beş saniye kala attık. dört, üç, iki, bir ve patladı. Şimdi yaşıyorsa da keseceğiz. Yaşıyordur büyük ihtimalle derken onu da bayılttık. Bir takımı yendik direkt. Takım ortadan kaldırıldı. Evet. İyi oynadık. Şurada bir düşman var. Rakip var. Evet, onu da arıyorum. Evet. Evet, bakalım. Bakalım bakalım. Evet, lootlara bakalım. Buradan bunları aldık. Güzel oldu bence. Rakip var gibi ama göremiyorum ya. Çalıya pusmuşlardır büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Evet, devam ediyoruz şimdi. Silahımızı değiştirip lootlara bakalım biraz. Evet, lootlara baktık. Lootları topladık. Şuradaki loot'a da bakalım. Ekibimiz araçta gezsin o arada. Biz şuradan da bir şeyler aldık. Çok bir şey bulamadığımızı düşünüyorum hala. Sizce iyi mi bulduk, az mı bulduk, çok mu bulduk? Yorumlara bekliyorum bu arada fikirlerinizi. Seriyi nasıl buldunuz? Ben eğlenceli bir seri olduğunu düşünüyorum. Evet, devam ediyoruz. Evet, ilerleyelim bakalım çalılarda ilerliyoruz. Evet. Biraz gizli bir görev gibi oldu ama eğlenceli de. Evet, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Şurada düşman var mı? Yok. Daha göremedim varsa da. Evet, haritadan da baktık bir yerlere. Yok bir şey. Yolumuza devam edelim derken şöyle bir dönelim şuradan. Burada düşman var gibi. De göremedim. Ne var var. Böyle. Lan nereye sıkıyorsun? Lan nereye sıkıyorsun? Şu oyunu bir alışabilirsem güzel olacak. Lan nereye sıkıyorsun? Lan nereye sıktık lan? Lan nereye sıktık lan?
Ha, tamam, bayılt bayılt bayıl. Bayılttık. Güzel oldu, işte budur. Bu oyun <laughs> böyle oynanır. Tabii ki de böyle oynanır diyecektim. Şurada adam gördük. Şunu bir bayıltsak güzel olur. Daha demin ne biçim oynuyorduk, şimdi daha iyi oynuyoruz bence. Şimdi şunu tekrar bayıltacağız. Bakın şimdi. Bakın bakın nerede sıkıyorum. <laughs> Sana sıkıyorum adam. <laughs> Başka yerde, biz başka yerde sıkıyoruz. Tamam, indirdik. İlk aserici olduk. Bu ne demek bu arada hiçbir fikrim yok. Ama önemli bir ünvan olduğunu biliyorum yani. Tahmin edebiliyorum en azından diyeyim. Devam edelim. Evet, şuradan enerji içeceklerini içelim. Canımız çok azalmadığı için kit basamıyoruz ama enerji içeceklerini içebiliriz tabii ki. Evet, devam ediyoruz. Bakalım bakalım başka biri var mı? Evet, biri daha, daha gördük. Birini daha gördük. Çalının içinden vurmak daha zor. Ama vuracak mıyız? Tabii ki de evet. Bunu da bayılttık. Çalının içinden daha zor dedim ama daha kolay vurdum sanki diye düşünüyorum. Çömelmenin mi avantajı vardı bilemiyorum. Yorumlara bekliyorum bu arada, ayarları nasıl yapmayı yapayım, önerdiğiniz bir şeyler var mı? Yani önerdiğiniz bir şeyler varsa söyleyin, onları ayarlayayım. Çünkü sizin destekleriniz ve yorumlarınız, fikirleriniz benim için çok önemli biliyorsunuz. Sürekli sizden fikir önerisi istiyorum. Siz de bana fikir önerisi veriyorsunuz ve böylece gelişiyoruz. Bence iyi gidiyoruz diye düşünüyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bu arada tekrardan hatırlatayım, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Siz like attığınız zaman ve abone olduğunuz zaman biz bundan verim alıyoruz, motive alıyor, motive oluyoruz ki daha güzel içerikler çekebiliyoruz diyelim. Ve şuradan da buraya atladık. Evet, güzel oldu. Tamam, hiçbir şey yok bu arada bu evde de. Hatta tek katlı bir ev burası. Şöyle Red Zone'dayız. Biraz bekliyoruz. Şurayı da açtık. Bakalım bakalım bakalım. Red Zone'da bekliyoruz. Red Zone'dan çıkabilir miyiz? Çıkarız sanki diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Devam edelim bakalım. Bakalım neler bulabileceğiz. Neler yaşayacağız. Haritaya baktık. Mavi alan ilerliyor. Alan daralıyor giderek. Ayrıyeten Red Zone'da var. Bence kazanacağız. Bu maç güzel bir maç olacak diye inanıyorum. Red Zone başka yere vurmuşken biz de çıkalım. Evet, çıktık. Bakalım ilerliyoruz. Harita iyice küçülmeye başladı. elli beş kişi kaldı. Daha demin elli altıydı. Bir, bir anda elli beş indi. Evet, şuradan şarjımıza da baktık. İlerlemeye devam ediyoruz. Ee, şarj demişim. Ee, ses düzeyine. Tekrardan ilerlemeye devam ediyoruz. Evet. İlerliyoruz işte. Koşuyoruz diyelim. İlerliyoruz, bu şekilde devam ediyoruz. Evet, harikayız bence. Tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın deyip ilerlemeye devam ediyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar ama istemek zorundayım like atmanızı ve abone olmanızı da. Şurada adam var gibi. İlerleyelim bakalım.
Hedef on kilde yedisini aldık zaten. Hadi bakalım. Bence on kilo ulaşacağız. Hatta onu bile geçebilir. on iki, on dört, on beş, on altı diye gidebilir. Ama en az on beş kilo olsun. on kilde de onu rahat buluruz gibi geliyor. Daha elli kişi var. Şuradan içeceklerimizi, ilaçlarımızı falan içelim ki, e, canımız daha zor azalsın. Yani azaldı mı dolmaya başlasın. Şuraya bakalım, evde biri var mı? Görüntüde yok. İlerleyelim. İlerliyoruz. Hadi bakalım. İlerliyoruz. Eve de gireceğiz. Şimdi bu eve de girdik mi? Tamamdır. Girdik. Evet. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Düşman arıyoruz şu an. Bulabilecek miyiz? Haydi bakalım. Arıyoruz düşmanımızı. Şurada baktık okullara. Okul yanlış hatırlamıyorsam da yok düşmanım şu an gibi. Evet. Hadi bakalım. Tekrardan ilerliyoruz. Evet. Hadi bakalım. Çömeldik şöyle. Çömeldik demişim, yattık. Bu düşman yok gibi de arkadan sıkılıyor sanki bize. Sanki bizi arkadan sıkıyorlar. Evet. Tamam, bu şekilde bunu da bayılttık. Şöyle öldürdük hatta. Devam edelim. Böylece hedef on kile ulaşmak üzereyiz. sekizinci kilimizi de aldık. Buradan bunları da aldık. Evet, devam edelim. Devam edelim. Haydi bakalım. Haydi haydi bakalım. İlerliyoruz. Şu eve de girip bakalım. Kapısı açık ama sanki daha önce biri girip lootlamış gibi. Ama bilemiyorum. Ya da biz de girmiş olabiliriz. Yani bilmiyorum ki. Ee, biz buraya gelmedik herhalde ya. Yani. Doğru doğru gelmedik. Evet, bekleyelim bakalım. Şuradan alana baktık, alan daralmış. Mavi alan iyice geldi ya. Red zone ama başka tarafta. Orası o kısmı iyi en azından diyorum. Hadi bakalım. Bekleyelim. Her şeyimiz yerinde zaten. Bir tek ilaç içebiliriz ki şu cam bariyerinin üstündeki çizgi var ya, o da olsun diye. Onun dışında da bir şey gerek duymadığımızı düşünüyorum. Hiç adam adam yok ya. Biz anca atıyla ilerleyeceğiz gibi. Ben buraları hızlandırayım, ardından devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi devam ediyoruz. Adam adam bulamadık ama bayağı bir yol ilerledik diyebilirim. Devam edelim. Birazdan adam bulacağımızı düşünüyorum. sekiz kildeyiz. Atımıza da yan veriyoruz. Arada ilerliyoruz. Evet, buraya kadar geldik diyebiliriz. Evet, bakalım bakalım. Tekrardan arkadaşımız ata geçti. Evet. Biz de arabaya geçtik. Toros.
Evet, bindik. Evet, ilerliyoruz. Bakalım mavi arabacımızla. Da otomatik sürüşü tıkladım ben. Yana geçince niye durdu bu araba? Neyse. İlerleyelim bakalım yürüyerek. Şurada bir yerde ses duydum gibi geldi bana. İlerliyoruz, evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım, ilerliyoruz. Da düşmanı gördük. Onu da şöyle bayılttık. Tamamdır. Tamamdır. Bayıltamamışız. Bayıldık sandım. Da yanlış yere sıkıyoruz. Tamam, bayılttık. Evet. dokuzuncu elimizde aldık sayılır. Aldık. Aldık mı? Dur bakayım, aldık. Tamam. dokuz kill. Hedef on kill de en az. on beşe kadar çıkacağımızı düşünüyorum demiştim. Ama en az on kill istiyorum dediğimi de tekrardan hatırlatayım. Evet, de bir araçta geliyor derken düşman arabayla gelmiş. Onu da şimdi şurada Uzi ile bayıltırız. Uzi ile onu da öldürdük. Tamamdır. on kill'e çıktık. Hedef şimdilik on beş diyelim. Şuradan bunları da aldık. Tamam. Buradan A K kırk yediyi de aldık da motorla biri geliyor. Motorla biri geliyor. Motordan indi, bize saldırıyor. Onu da şöyle bayılttık diyebiliriz. Onu da bitirdik. Tamam, on bir kill'e kadar çıktık. Devam edelim. Hadi bakalım. Evet. Buradan içeceğimizi içiyorum. Evet. Şöyle. Evet. Hadi bakalım. Şurada birini daha öldürdük. Onu da bayıltmayı deniyoruz. Tamam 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 tamam. Sakin sakin. Sis attı. Sis attı. Tamam. Sisin içinden adam alır mıyız? Alırız diye düşünüyorum. Sıktık sıktık. Tamam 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 tamam. Onu da aldık. Tam on iki kişiye kadar çıktık. Şuradan turbo ile çıkalım. Hızlıca, yoksa canımız azalacak diyecektim. Çarptık. Olmadı böyle. Şöyle çıkalım çıkalım. Çıkarız şimdi. Hadi bakalım. Çıktık sayılır. Evet, çıkıyoruz çıkıyoruz. Hadi hadi. Red zone'a, red zone demişim. Mavi alana çıkmamız lazım. Çünkü canımız bayağı bir azaldı sayılır. Hadi çıkacağız, az kaldı. Çıkacağız. Hadi çıkmak üzereyiz diyorum. Çıkmak üzereyiz ve çıktık. Evet, devam ediyoruz. Çıktık sayılır derken çıktık zaten. Evet, şimdi gidiyoruz gidiyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şurada bir yerde ineceğiz. Evet, şurada aracımızı durdurduk. İndik, can basmamız lazım. Kitimiz var elimizde. Yani hemen tırmızı diyelim. Kitimizi de basıyoruz. Arkadaşımız da geldi, duruyor yanımızda. Bizi koruyor. Tamam, buradan. Sürelim diye arabayı bize saldı diye düşünüyorum. Evet. Öyle yapmış. Sürüyoruz şimdi aracı. Araç demişim, atı. Gidiyoruz. Gidiyoruz. üç kill daha lazım bize en az. En az üç kill. Ama dört beş olsa hiç fena olmaz diye düşünüyorum. Hadi bakalım düşman düşman. Neredesin düşman? Düşman düşman. Neredesin düşman ne ya? Hadi bakalım. Bulacağımıza inanıyorum. Oradan bir zıplamamız yok muydu? Vardı, zıpladık zaten. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Nerede arıyoruz? Haydi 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 haydi. Arkadaşımız atladı araçtan. Tekrar yanına gidelim gelecekse. Diyecektim de gelmeyi tercih etmedi. Şuradan tekrar çıkalım alandan. Çıktık. İndik. Uçak gidiyor. Ona baktım. O sürmeye karar verdi. Bizi almadı ya. Hain hain. Durmuyor da. Kaçıp gitti iyice. Neyse, yapacak bir şey yok. Yolumuza böyle yalın ayak devam edeceğiz. on beş kişi, on altı kişi kalmış. Tamam. Attan inmiş. Ben de bir an bir şey oldu sandım. Diyecektim. Şöyle molotof atalım. Lan ne oluyor? Düşman var. Şu ağacın arkasında. Uzi'yi aldık. Çek vur vur vurduk. İşini bitirdik hemen. Evet. Ayrıyeten şuradan da bir şey alalım. Diyecektim yakında düşman sesi çok fazla. Alan çok daraldı. Tam bir aksiyon sahnesi moduna bindi diyebilirim. Kaskımız üçüncü seviyeye kadar çıktı. M dört yüz on altıda bulduk. M dört yüz on altı değil, M on dört olması lazım. Yanlış demediysem. Evet, silahlarımız iyi güzel. Devam edelim. Haydi bakalım. Buradan aracımıza bindik. Devam ediyoruz. Orada bir at daha var herhalde. Evet. Bir at daha varmış. Şöyle yanda düşman var sanki. Diyecektim ağacın arkasına pusmuş. Da canımız çok azaldı. Canımız çok azaldı. Nereye sıkıyoruz? Nereye sıkıyoruz? Canımız çok azaldı. Canımız çok azaldı. Onu kesmemiz lazım. Onu takım arkadaşımız kesti. Şurada can basalım. Şöyle can basalım da düşman da yaklaşıyor bu arada. Evet, şurada tam arkasında. Tam arkasında Uzi ile saldırıyoruz. Saldırıyoruz. Bayılttık. Tamam, on dört kile kadar çıkabildik diyorum. Evet, devam ediyoruz. Çok heyecanlı bir maç olarak ilerliyor. Şuradan bombamızı da atalım. Çünkü orada da adam olduğunu e, duyduk. Ses duyduk. Tamam. En azından adam varsa diye. Şuradan şunları da alalım. Evet. Silahımızın birini avukla değiştirelim. Avukla değiştirdik. Evet, güzel oldu diye düşünüyorum diyecektim. Tamam, şuradan. Evet, bakalım adam düşman nerede, rakip nerede? Şuradan şunları da içelim. Canımız dolsun diye düşünüyorum. Anca düşünüyorum dedik bu videoda da. Niye böyle oldu ki? Neyse tamam, şuradan şunları içtik. Tamam, devam ediyoruz. Bakalım düşmanımız neredeymiş? Hadi bakalım. Düşman arıyoruz. Zaten altı kişi var. Bunun iki kişisi bizim takım. Biri benim, biri arkadaşımız. dört kişi kaldı onun dışında diye görüyoruz.
Evet. Orada bir rakip vardı sanki, emin olamadım. Da şurada var, bak bak. Vuramadık. Vuramadık. Hadi hadi vurabiliriz. Vurduk. Vuramadık. Vurduk. Tamam, bayıldı. Tamam, bayıldı bayıldı. Bayıldı bayıldı. Bayıldı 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 bayıldı. Tamam. Bir asistimiz de var. Tamam artık güzel. Geriye az rakip kaldı da canımız çok azaldı. Canımızı çok azalttı ya Gunkov. Şuradan şunu attık. Şuradan bir de şu bombayı attık mı? Tamamdır. Da geliyor sanki bize doğru. Derdine derman Spiderman diyoruz. Hadi bakalım. Yukarı çıkıyoruz. Şuradan bunu, bunu kesersen videoyu buraya kadar izleyen herkes abone olup like atıyor. Evet. Hadi bakalım. Yorumlarda kendinizi belirtin, öldürdük. Bu da bitmiştir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşürüz. Eğer beğeni gelirse bir sonraki P U B G Mobile videosu da gelecektir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum tekrardan. Bay bay.